Diş eti ameliyatı aslında hastaları çok ürküten bir kelimedir. Hastalar bana gelip de tedavi planını anlattığım zaman ve bir cerrahi uygulayacağımı söylediğimde hepsi dehşetle diş etimi yaracak mısınız diye sorar. Burada yarmak gibi bir şey söz konusu değildir. Ameliyatların hiçbirisinde bu söz konusu değildir. Diş eti ameliyatı bizim gözle göremediğimiz diş etinin altındaki kök yüzeyine yapışmış diş taşlarını ve ona bağlı oluşmuş enfeksiyon dokuları oradan kazımaktır. Bunu yapabilmek için mutlaka diş etlerini lokal anesteziyle uyuşturmamız gerekmektedir. Bundan sonra uygulanan cerrahi işlemlerde hasta hiçbir şekilde ağrı duymaz ve sonrasında da herhangi bir yara izi görmez. Biz diş etini kapak gibi kaldırarak ortaya çıkan kök yüzeyini temizleyip etraftaki iltihaplı dokuları alarak diş etini tekrar eski yerine yapıştırırız. Bu şekilde orada tekrardan diş kökünden diş etine, diş etinden diş köküne uzanan iyileşme dokularıyla sıkı bir bağlantı ortaya çıkar ve diş tekrar ağız içinde sağlıklı bir şekilde hayatını idame ettirir.